Bir canlı yayınla daha sizlerleyiz değerli dostlar. Ben Ramazan Faruk Güzel. TV Focus gündemde sizlerle gündemdeki bir konuyu işlemek istedim. Bir şekilde dolaylı bir şekilde de ucu dokununca insana bu İsveç iadeler, NATO listeleri demişken konu hakkındaki de kendi mülazalarımı paylaşmak, sizlerle konuşmak istedim. Şimdi manşetimiz ne, konumuz nedir? İşin içerisinde İsveçli ve Amerikalı firmaların olduğu bir yerde bunun Türkiye'de alkol ölçen bir alet, alkolmetre diyebiliriz. Bunun Türkiye'de girişi için Erdoğan ailesine rüşvet verilmesi. Bu konuda yine biliyorsunuz bu işlerin takibini yapan BilalErdoğan ve asıl Abdükeş yukarı Erdoğan'ın yine adının geçtiği böyle bir rüşvet skandalı ve İsveç'in NATO'ya üyeliğinin konuşulduğu bir zamanda bununla ilgili de hemen spekülasyonlar yapıldı. Havuz medyasında karşı atağa, savunmaya geçenler oldu. Nedir ne değildir? Yani öyle kalkıp da çok detaylı, uzun şeylere girmeye gerek yok. Burada sizlerle gelen anlamda meselenin bazı tedavi ettirdiği hususları ibretlik bir husus olması bağlamında ele almak istiyorum sizlerle. Bunu sosyal medyada da yazıyorum. BilalErdoğan diye. İsveç, Amerika, NATO, FETÖmetre derken alkolmetre rüşvetinde BilalErdoğan ve babası TayyipErdoğan. Kayıtlarda da zaten oğul ve diğeri diye geçmiş oluyor baba olarak. Asıl bu işlerin organizatörü olan baba burada söz konusu oluyor. Sizler de bunu sosyal medyada paylaşabilir ve paylaşımlarımızdan haberdar olmak için de kaydolabilirsiniz, bildirim zilini açabilirsiniz. Böylelikle yayınlarımızı canlı canlı anında izleyebilir ve destek verebilirsiniz. Evet değerli dostlar, şimdi hadise neydi? Ben öyle sizi çok detaylara boğmak istemiyorum. Çünkü asıl konuşmak istediğim konuya geçmeden önce hadisenin bir genel bir background'unu ifade etmek istiyorum. Mesele şu, bir alet var.
Türkiye piyasasına sokulmak isteniyor. Bu aletin özelliği aracı sürecek olan kişinin alkol kullanıp kullanmadığının tespiti. Eğer o kişinin belli oranda bir alkol alma durumu söz konusu tespit edilirse araç çalışmıyor. Dolayısıyla da alkollü bir şekilde araç kullanılması ve trafiğin riske atılmış olması önlenmeye çalışılacak. Yani buradaki aletin özelliği bu. Şimdi bu Amerika menşeli bu şirketin İsveç'te bir bağlantısı var. İsveç'te bir firmayla birlikte bunu yapılıyor. Ve Türkiye'de de bununla ilgili yine bir bağlantılar var. Şimdi tabii ki sistemi onlar çözmüşler. Biliyorlar ki Türkiye'de bir iş yapılacaksa, hani Erdoğan bazı tapelerde, bazı ses kayıtlarında ne diyordu? Hani bir yere ihracat yapmak isteyenlere, oğluna diyordu ki Bilal'e, sakın diyor 10 milyondan aşağısına okey deme, onlar nasıl olsa kucağımıza oturacaklar diyordu. Evet, yani öyle bir baba ki çocuklarını her pisliğe bulaştıran, rüşvet işlerini çevirmede oğlunu kullanan, parayı sıfırlarken kızını gönderen Sümeyye'yi. Sümeyye'yi yine nereden hatırlıyoruz? Gazetecilere, muhalif insanlara iftira atmada kızını kullanan, işte Sümeyye'ye suikast diye yalancı Photoshop'la üretilmiş Twitter yazışmaları piyasaya sürülerek böyle bu işlerde bile kullanılmıştı. Hatta kendi yargılamalarında, kendi mahkemelerinde bile bunun iftira olduğu, bunun gerçek dışı olduğu ortaya çıkmıştı. Evet, yani oğlu artık uluslararası bazda rüşvetlerle anılan bir insan. Ne gibi? Bundan önceki örneklerinde biliyorlar. Avrupalılar da, Amerikalılar da. Neydi? BilalErdoğan biliyorsunuz İtalya'ya çıkmıştı. Sorduğu zaman paravan olarak soranlara ben burada master çalışmaları için geldim demişti. Fakat artık rüşvetin, kara para aklamanın ordinarius profesörlüğünü yapmış durumdalar. Bu kadar genç yaşında. Oradaki kayıtlarda söylendiğine göre 42 yaşında iş adamı diyor BilalErdoğan. Yani bu kadar şeyler yaşadı ve şu an hala 42 yaşına daha yeni geldi. Ama rüşvetin dünya çapında pazarlanmasında hani bu Kolombiyalara neydi bu maske gönderen Erkan Yıldırım, Binali'nin oğlu gibi bunlar kısa zamanda gemi filoları, gemicikler sıraladılar. Bu rüşvet pazarlıklarını yürütmüş oldular.
Yine uluslararası bazı rüşvetlere nereden ismi geçmişti Bilal Erdoğan'ın adı? Ruslar bu uçaklarının düşürülmesinden sonra gündeme getirdikleri bir husus vardı. Bilal Erdoğan adı geçiyordu. Eski Maliye Bakanlığı'nı yapmış olan damat Berat'ın adı geçiyordu. Neydi? IŞİD petrollerinin, yani IŞİD petrol deniliyor da, yani oranın, İran, Suriye'nin insanların yerel kaynaklarının hırsızlanması, çalınması suretiyle bunun oradan zorla alınıp paravan böyle bir örgüt, bir terör örgütü vasıtasıyla bunun başka ülkelere satılmasına aracı olma. Yani bu kadar kötülüğe, suça bulaşmış bir ailenin aracı olmayacağı, araya giremeyeceği hiçbir iş yok. Burada ise bu hadiseyi bilen Avrupalılar da oyunu kuralına göre oynamak istemişler. Nitekim yani Avrupalılar da bu konuda alışkınlar. Hani en çok karşı gibi oldukları, söyledikleri diktatörlerle bile çok rahat işlerini yürütmüşlerdir. Ne gibi? Hani Kaddafi ile kötü gibi gözükseler bile en şiddetli zamanlarında Saddam'la bile el altından işlerini yürütüp satışlarını, silah satışlarını olsun başka alandaki satışlarını devam ettirmişlerdi. Onlar için tabii ki şöyle kolay. Neticede Avrupa parasına bakan, kapitalizmin zirvesini yaşayan yerler. Mal pazarlamak için yapmayacakları şey yok. Ve diktatöryel, otoriter sistemler de bu işler için birebir kaftandır. Yani riske girmeden, yani öyle piyasa şartlarıyla boğuşmadan oranın başındaki adama payını, komisyonu verip işlerini yürütmek şeklinde. Onlar da bunu yapmışlar. Şunu biliyorlar, yani rüşvet işlerinin organizasyonunu Bilal Erdoğan yapıyor Tayyip adına. Tayyip de bütün biliyorsunuz köşe başlarını tuttuğu için tek lider, tek adam, tek komisyon, onun ulaşan kişi bağlantısı Bilal olduğu için Bilal üzerinden görüşüyorlar. Bilal Erdoğan'la anlaşılan iki defa da görüşme yapıyorlar. Onların bu tür kara parayı da aklamada taşeron kurdukları yerler ve aynı zamanda Türkiye'deki rejimi oturtmak için yerleştirdikleri TÜRGEV, yani eğitimle öğrencileri kendi ideolojilerinde kadrolarını oluşturmak için yaptıkları altyapı çalışmaları ve Türkiye'ye bağlı İbn Haldun Üniversitesi üzerinden görüşmeler yapıyorlar. Ve rüşveti de bu İbn Haldun Üniversitesi'nin üzerinden yapıyorlar. Ve mütevelli heyeti başkanı ilahiyatçı İrfan Gündüz. Bakın bir ilahiyatçı adamı bu işlerde kullanmış oluyorlar. Bu da işin enteresan bir tarafı. Yani her türlü kötülüğe inşallah, maşallah, Allah, peygamber diye kullanarak bu tür değerlerle her türlü kötülüğü yapabilen ve bunu yaparken de dini kimliklerle kılıflar uydurarak yapabilen sınır tanımaz bir kötülük var karşımızda. Bu da yani işin ironi tarafı yani. Böyle birisi üzerinden yürütüyorlar. Ortada dönen ilk miktar bahsedilen konu 100 milyon dolar. Bunu İbn Haldun Üniversitesi üzerinden bağış adı altında, lobi faaliyeti adı altında bu parayı alacaklarmış. Yani tabii bu tam miktar belli değil. Bu daha da muhtemelen ileriye gidecekti. Çünkü 10 yıllık bir stratejiden bahsediliyor. Yani komisyon satılan ürünlerin miktarına göre olacağı için bu böyle ucu açık bir şekilde de gidiyor. Yani Erdoğanlar için 100 milyon dolarlar çok büyük rakamlarda artık değildir. Yani Yeşildağ'ın açıklamalarında bahsettiği gibi bir havaalanı ihalesinden bile 1 milyar doları götüren, iç eden böyle bir aile için artık yani 100 milyonlar çok mevzu değil onlar için. 10 milyon dolarlar bir konuşuluyordu bundan yıllar öncesinden. Onlar artık çerez parasına dönmüş bulundu böyle bir aile için. Ve bununla ilgili protokol hazırlamışlar ve bunun düzenli ödemelerin yapılması konusunda. Önce tabii önden parayı istemişler. Rüşveti biliyorsun ne diyordu? Onlar alışkın oldukları için Zarrab onlara Reza Zarrab rüşveti diyor önden vereceksin diyordu. Onu da babasından dedesinden öğrenmiş Zarrab. İşte bunu bedenini satan kimselerle ruhunu satan bu memurlara rüşvetini, parasını önden vermek gerektiğini söylüyormuş. Fakat iş böyle bir noktaya geliyor. Daha sonrasında Amerika'dan müdahale ediliyor ve bu işin durdurulması isteniyor. Amerikalı firma şunu söylüyor, işte biz bu hadiseyi öğrendikten sonra böyle bir şeylerin döndüğünü, işte bunu sürdürülmesini engelledik, durdurduk falan diyor. Bu konudaki İsveçli bu firmanın, aracı firmanın başındaki Andersson'la görüşmek istiyorlar. O da diyor ki şu an ben bu şirketten ayrılıyorum, ayrılma sürecindeyim. Dolayısıyla da konuşmam uygun değil diyor.
Ve bu tür tartışmalar devam ediyor. Yani ilginç olan ne biliyor musunuz? Yani bir başka bir detay daha sunmak istiyorum. Hani bunlar bu Taliban rejiminde ne var? Hani Erdoğan milletin cebinden sigara gördüğü zaman çekip alıyor. İşte sigara sağlığa zararlı diyor. İçkiye savaş açmış gibi gözüküyorlar ama bakın yani belki de bu aletin kullanılmış olması içki tüketiminin, alkollüyken içki tüketilmesini engelleme ve dolayısıyla da kazaların azaltılması gibi bir konu var. Hani sorsan içkiye karşılar ama böyle bir şeyi teşvik etmek için bırakın 100 milyon dolarlarca rüşvetler almaya bu iş için, üstüne para bile verilip devlet tarafından teşvik edilmesi, bunun takılmasını sağlamak söz konusuyken onlar her olayda olduğu gibi burada da kendi keselerini düşünmüş durumdalar. Hiçbir şekilde ne milletin ne insanların hayrına bir şey düşündükleri söz konusu değil değerli dostlar. Ve şimdi iş tabii patlak verince bu sefer havuz medyası atağa geçti. Kendilerini savunmaya geçtiler. Dediler ki kumpas, şantaj, montaj falan. O da niye? İşte tam da böyle İsveç'in NATO üyeliğinin söz konusu olduğu zaman da bu niye, nereden çıktı diye. Yani alkolmetre aleti böyle konuşma. Bundan önce işte fetömetre biliyorsunuz değil mi? Hani bu yaycının ortaya attığı bir şey vardı. Yani eğer bir insanın akrabalarından birisi cemaat soruşturması geçirdiyse bundan dolayı bir puan veriyorlar. Veya işte askerse eğer oğlunu askere gönderirken işte kurban, kınalı kurban yok, koyun kesti, kesmedi, keserken altın taktı, ona göre işte puanlama gibi akla ziyan şeylerle, faşizan bir uygulamayla insanların fişlenmesi ve suçlu ilan edilmek için bahaneler uydurulması noktasında böyle bir fetömetrenin uygulandığı bir yerde ve şu anda İsveç'ten iadesi istenen kimseler vardı. Bunlardan birisi de bizim ismimiz geçiyor. Sözcü gibi sözde muhalif gazetelerde onların içerisinde istenen bir tane de yargıç var demişlerdi. Evet, bizim de adımızı o şekline geçirmişlerdi. Ve tamamen orada kullanılan haberde doğru olan sadece benim fotoğrafım. O fotoğrafta artık yıllıktan bir yerden bulmuşlar. Onun haricinde alttaki her şey manipülasyon, bilginin üzerine takla attırmayla ve kendilerine çağrıda bulundum. Dedim ki gelin ya ben size doğruyu anlatayım. Hiçbir şekilde doğru dinlemek gibi bir ihtiyaçları olmadı.
Evet, yani mesleğinden edilmiş, orada listede gazeteciler, yazarlar vardı. Onların içerisinde bir de benim adım geçiyordu. Yani bunlar konuşulurken ben hani bu FETÖmetreden <laughs> geçerken iş olayın alkolmetre ile Bilal Erdoğan'a, Tayyip Erdoğan'a işin gelmiş olmasını kaderin bir cilvesi olarak görüyorum. İnsanlara her neyi suçluyorlarsa, ne diyorlarsa bunun milyon misliyle kendilerine döndüğünü görmek ibretlik bir durum. Tabii şunun adına da üzülüyorum. Yani ülkem adına, yani başkası adına utanmak derler ya. Hani çiğ yemedim ki karnım ağrısın derler. İşte abdestimden şüphe mi var falan, bir sürü hani sözlerde denildiği gibi yani. Yani şöyle içim çok rahat. Yani yanlış bir şey yapmadık yani. Ne ülkem adına ne insanlarımız adına vazifemizi yapmaya çalıştık. Doğru kararlar vermeye çalıştık. Birilerinin hoşuna gitmedi. Ondan sonra daha önceden fişledikleri için de hayatımızı karartmaya çalıştılar. Böyle yüz binlerce KHK'nın başına gelen işte bu klasik hadiseler. Fakat şu an bakıyorsunuz ülke ve ülkenin başında ülkeyi temsil eden bir cumhurbaşkanı, onun oğlu kendi yerine hazırladığı veliahtı. Yani dünya çapında Türkiye merkezli rüşvet pazarlama, uyuşturucunun adı geçiyor, terör örgütlerinin organizasyonuna ilgili bahisler var. Onların silahlarını, onların petrollerini dağıtma, satma, akla hayale gelebilecek her türlü suçlarına alınmış oluyor. Yine bu hadisede de ülkenin çok doğal bir silah, yani bir alet, yani alkolle bir aracın kullanılmasını engelleyen böyle bir aparatın takılmasını için bile Erdoğanları görmek, komisyonu vermek zorunda kalan Avrupalı, Amerikalı firmaların yaşadıkları hadiseler. Tabii bu bir yerden sonra patlak veriyor. Ama şunu da biliyoruz ki daha böyle yüzlerce, binlerce hadise var. Neticede kolay değil. Diyoruz ki size yani Erdoğan'ın mal varlığı 700-800 milyar dolarları geçen trilyon dolarlara yaklaşmış olan bir hadise. Öyle hademi olmuyor bu işler. İşte 100 milyon birinden alacak, 500 milyon birinden alacak, 1 milyar birinden. Böyle bir damlaya damlaya okyanus olacak yani. Öyle kolay değil bir okyanusu oluşturmak. Böyle böyle ama ülkenin geldiği nokta itibariyle hani bu yolsuzluk, rüşvet konusunda yapılan endeksler, adalet konusunda indekslere bakıyorsunuz. Türkiye hep diplerde. Bir de ilginç bir şey de vardı, istatistik vardı.
Dünyadaki İslamilik endeksi, yani hangi ülke İslam'a ne kadar uygun yaşıyor diye orada bakıyorsunuz. Yani işte yolsuzluk, rüşvet, işte adalet, işte doğruluk, çalışkanlık, bu kıstaslara göre baktığın zaman Türkiye son sıralarda, İslam ülkelerinin neredeyse hemen hemen hiçbiri ilk yüzde bile değil. En üst sırada kimler var? İsveç, Norveç, Finlandiya, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkeler var. Ama işte İsveç'teki firmada görüyorsunuz bir şekilde Türkiye'ye girmek için yine böyle işlere, akçeli işlere bulaşmışlar ama yine de bir yere kadar gelmişler ve durmuşlar. Türkiye adına da böyle de bir hazin bir durum söz konusu. Tabii ki şimdi Havuz savunmaya geçiyor. Diyor ki burada diyor kumpas uygulanıyor. Ya kardeşim, hatta 17-25'e de göndermede bulunuyorlar. İşte onların niyeti neydi? Aslında rüşveti vermek istemiyorlar mıydı? Yani sırf sizi böyle tongaya düşürmek için mi yapmış oldular? Ya ortada protokoller yapılmışlar. İstanbul'da Bilal Erdoğan'ın okullarından birisinde görüşülmüş. Komisyon oranları, rüşvet pazarlıkları neyse, ne istiyorsanız onları kayıt altına almışlar. Orada Amerika'ya, İsveç'e, merkeze bilgi geçmişler. En az 100 milyon istiyorlar. Olursa ancak bu işlem yürüyebileceği söyleniyor. Bunlar kayıt altına alınıyor. Sonra hatta Erdoğan bu işin sonucun Erdoğan'da biteceği için ona oradan mektup yazılıyor. Resmi olarak da kendisine iletiliyor. Ve bu mektuptan sonra da işlerin kolaylaştığı ve işlerin yoluna girmeye başladığı görülüyor. Eğer bu anlaşma imzalanmış olsaydı Erdoğan'ı sık sık ekranlarda görüp de bunu kendine nasıl da pazarlayacaktı. Diyecekti ki bakın biz bunu getirtiyoruz. İşte alkolle mücadele, işte ey Avrupa, ey Amerika, İslam, Nas ne diyor, bilmem ne diye bunu da ayrıca pazarlayacaktı. Hiç kimse de bilmeyecekti yani bu işin altında nasıl rüşvetlerin döndüğünü. Yine bu Ali Yeşildağ'ın dediği gibi Erdoğan'ın en büyük marifeti hem malını çalıyor insanın hem de dönüp bir de alkışlatıyor. Bir de dönüp alkışlatacaktı. Ama şimdi şu kötü taraf şu. Türkiye İsveç'le bu NATO meselesinde menfaati var mıydı? Yani bunu yaparak oradan bir menfaat tedarik edecek miydi? Yani resmi uluslararası anlamda haklarını koruma adına her neyse. Yani eğer siz gerçekten bir terörist olduğunu inanıyor ve terör konusunda bir yaptırım yapmasını mı istiyorsunuz? Fakat bunu yapmak isteyeceğiniz kişi de satın alınmaya müsait olmayan devlet başkanlarınızın ve temiz siyasetçilerinizin olması lazım ki sizin uluslararası bazda eliniz bağlı olmasın, serbest olabilirsiniz.
Hani Hazreti İsa birilerini taşlamak istediklerine ne diyor? İlk günahsız olan atsın. Kire bulaşmış, bu kadar pisliğe bulaşmış bir yönetim ve iktidarın kalkıp da ülke adına bir şey yapması da beklenemez. Şimdi böyle olduğu zaman da eğer bir dosya çıkıyorsa da niye oldu denemez. Yani 17-25'teki hadiselerde de ortaya çıkan rüşvet belgelerinden, bilgilerinden. Yani şimdi bunlar olmadı mı yani? O insanlar olmayan bir şeyleri mi söylediler? Hani polisler ortaya rüşvet paralarını ortaya çıkardıklarında onları polisler koydu dediler. Fakat sonradan döndüler, o paraları geri aldılar faiziyle. Evet, böyle de bir tuhaf bir dönem. Ama benim için ibretlik olan şey şu, sırtımızı yaslayıp keyifle, ibretle izliyoruz, bakıyoruz. İnsanlara iftira atan, insanlara haşhaşi diyenlerin, yani haşhaşi ne, işte insanları uyuşturarak iş yapan bu Hasan Sabbah'ların o ordularını, fedailerini hatırlatıyor. Erdoğanları şimdi gördük ki terör örgütleriyle, suç örgütleriyle, uyuşturucu ticaretine bulaşan insanlar, bununla birlikte korkunç bir savaş mekanizmasına dönmüş paralı askerler, fedailer oluşturan, bunlarla başka yerlerde paralı askerler, ordular kurup savaştıran, öldüren, öldürten insanlar görüyorsunuz. Ve aynı şekilde insanlara her ne dedilerse, ne iftira attılarsa bunu yaşıyorlar. Evet, FETÖmetre bir benzeri diyerek insanları karalamaya çalıştıkları yerde ben de İsveç'ten ibretle bakıyorum ve çayımı içiyorum. Size de tavsiyem olur. Çayımızı kahvemizi içelim. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diyoruz. Sizlerle de bunu böyle kısaca konuşmak istedim değerli dostlar. Daha fazla işin hukuki teknik boyutlarına girecektim. Yani bu işin Amerika boyutu var. Biliyorsunuz yolsuzlukları araştırma öncelikle yabancılarla ilgili. Buradaki ağlara takılmış durumda. Bu Reza Zarrab meselesinde de aynı şekilde bu tür rüşvet meseleleri takılmıştı. Bu konuda şu an takılmış vaziyette. Hani bundan dolayı da Erdoğanların bir şantaja açık olduğu söyleniyor. NATO meselesinden dolayı da bu dosyanın Halkbank dosyasındaki gibi eğer bu işe onay vermezsen bak bu işin sonu kötü olur dedikleri ifade ediliyor. Göreceğiz yani daha fazla detayları var. Daha vakit olursa da başka zamanlarda konuşuruz. Değerli dostlar, yorum kısmı herhalde tam açılamadı, bilmiyorum. Son zamanlarda bu sistemlerde karışıklıklar var. Teknik konulardan da çok anlamıyorum. Artık bir sonrakine bakarız. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ben İhraç Hakim Ramazan Faruk Güzel. TV Focus gündemde bunları değerlendirdik sizinle. Bu alkolmetreyi, adı geçen Bilal Erdoğanları, Tayyip Erdoğanları konuşmuş olduk. Yeni konularda